Ulusal çapta gelişmiş ülkelerdeki en önemli vefa, o ülkenin kurucu kadrolarına duyulan vefadır. Maalesef bugün ülkeyi yönetim kademesinde olanlar bazen ağız ucuyla, bazen Cumhuriyetimizin banisi deyip geçerek, bazen Atatürk dememek için Gazi diyerek ama esasen Cumhuriyet'in bir bütün olarak kurucu kadrolarına minnet ve vefa duymak yerine özellikle bazı isimler üzerinden aslında Cumhuriyet'in kuruluş hikayesine husumet duyduklarını da gizleyemiyorlar. O yüzden Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına, Cumhuriyet'in kuruluşuna ve aydınlanma devrimlerine sahip çıkanların bu ülkede bu vefayı göstereceği günlerin yakın olduğunun altını çizmek isterim. Bundan sonraki süreçte elbette esas vefanın ne olduğu ile ilgili bir tanımlama yapacağım ama bir de günün tarihsel bir önemi var. O da bugün 1 Mart. 21 yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün çok tarihi bir oylama yapıldı. Bugün ülkeyi yöneten kişi o günlerde Amerika'ya gitmiş, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmanın taahhüdüyle, vaadiyle, motivasyonuyla Türkiye Cumhuriyeti topraklarına 1,5 milyon Amerikan askeri sokmayı taahhüt etmişti. Bütün havaalanlarımız Irak operasyonda kullanılacak, limanlarımız açılacak ve gelecek malzemeler, silahlar hiçbir bekleme süresine, incelemeye tabi olmadan Amerikan toprağıymış gibi kullanılarak Irak işgal edilecekti. O tezkere meclise geldi. Genel başkanlarımızdan o günkü genel başkanımız rahmetli Deniz Baykal kapalı oturumda 1,5 saatten fazla süren bir konuşma yaptı. O gün 22. dönemdeki Cumhuriyet Halk Partisi grubu tarihi bir direniş, tarihi bir mücadele gösterdiler. Ve müzakerelerin sonucunda 99 iktidar partisi milletvekilini de yanlarına alarak o Amerikan postalının belki de çıkmamak üzere Türk topraklarına gelmesine, yerleşmelerine ve daha sonra Irak'ta dökülecek o kanın tamamına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak olmasına engel oldular. Bu tarihi günü 21 yıl sonra Deniz Baykal'a, o gün mecliste görev yapan şimdi hayatta olmayanlara rahmetle ve hayatta olanlara minnetle vefamızı ifade etmek isterim.